Merhaba sevgili takipçilerim, Rabia'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün yine size harika bir tarifle geldim. Krem karamel yapıyoruz. Öncelikle tavamıza bir su bardağı şekeri alıp ocağın altını açıyoruz. Karamelimizi yapacağız. Ama dikkatli olmamız lazım, yakmayacağız. Yakarsak acımsı bir tat oluyor. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Karamelim hazır. Isıya dayanıklı kaselere eşit bir şekilde bölüştürüyorum. Tabanına güzelce yayıyorum. Hepsine bölüştürdüm. Tenceremize bir litre sütümüzü alıyoruz. bir adet yumurta, bir su bardağı şeker ve bir su bardağı unu alıp pürüzsüz bir kıvam olana dek çırpıyoruz. Daha sonra ocağın altını açacağız. Ocağın altını orta ateşte açıp pişirmeye başlıyoruz. Güzelce kaynayıp göz göz olana dek pişiriyorum. İstediğim kıvama geldi. iki dakika daha pişirdim. Ve üzerine iki adet vanilyayı ekleyip güzelce çırptım. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Karamelleri koyduğumuz kaselerimizin üzerlerini güzelce dolduruyoruz. Yaydım güzelce. Kaselerimin hepsine doldurdum. Kaselerimi biraz oda ısısında bekletip daha sonra buzdolabına kaldırdım. Bir gece buzdolabında beklettim. Karamelim hazır. Krem karamellerim harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.